Kripto Ailesi kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Ripple XRP. Kripto para piyasasında yaşanan sert düşüşlerle birlikte VS 02990 USD desteğine kadar gerileyen Ripple XRP, bu destek seviyesi üzerinde tutunma çabalarını sürdürüyor. 0.2990 ile 0.3420 aralığında yatay bir seyir ile hareket ederken, bu yazının hazırlandığı saatlerde VS 03230 USD seviyelerinden fiyatlanıyor. 0.3420 ara direncinin kırılması halinde sırası ile 0.3680 ve 0.3880 seviyeleri takip edilebilir. 0.3880 kırılımı halinde ile 0,4430 ila 0,4520 majör direnç bölgesine kadar yeni bir yükseliş trendi oluşturabilir. 0.2990 desteğinin kırılması halinde ise 0.2380 desteğine kadar düşüş trendini devam ettirebilir. Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.